Herkese merhabalar. Ee, Bugün sizlere nasıl item craftlanacağından, nasıl item craftlatıldığından bahsedeceğim biraz. Ee, Geçen yorumlarda biri rica etmiş, hani nasıl item craftlanır vesaire. Çok e, basit bir sistem. Yani çok da e, şey değil. Başta karışık gibi geliyor şunu craftlatması falan filan. Ama çok basit bir sistem. Sadece dikkat etmeniz gereken bir nokta var, onu da söyleyeceğim. Öncelikle istediğiniz item'a tıklıyorsunuz. Buradan Craft Order'a geliyorsunuz. Şöyle Val <clears throat> Valdrakken de şeyini göstereyim. Ee, noktasını göstereyim. Buraya geliyorsunuz. Crafting Order'a. Bakıyorsunuz. Buradan işte diyelim ki bunu craftlatmak istediniz. İhtiyacınız olan malzemeleri görüyorsunuz. Şimdi öncelikle craft itemi, e, en temel craft itemi Spark var. Spark of Shadow Flame. Yani bu olmadan da craftlayabiliyorsunuz. <clears throat> Ama şey geliyor, yani düşük item level geliyor. İstediğiniz item level'a ulaşamazsınız bu olmadan. Öncelikle Spark of Shadow Flame'inizi koyuyorsunuz. Burada zaten baktığınız zaman size gösteriyor. Bu diyor işte hani minimum dört yüz on bir, maksimum dört yüz yirmi dört item level olmasını sağlar diyor. Şimdi bunu koydunuz. Gittiniz Auction House'tan malzemelerinizi aldınız. Diyelim ki bu arada üçüncü kalite almanızı öneriyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Şimdi diyelim ki siz bir Blacksmith'ten bunu yapmasını istediniz. Böyle itemların yüzde yüz craftlanabilmesi için, yüzde yüz beşinci seviye çıkması için, e, kullandığı malzemelerin üçüncü kalite olması gerekiyor. Yani en yüksek olması gerekiyor. O yüzden en yüksek kalite almanızı öneriyorum. Şimdi Shadow Flame'i koydunuz. Maksimum item level şu an dört yüz kırk yedi ya. Bunu nasıl dört yüz kırk yediye çıkartacağız? Şunlarla. Şurada iki tane, e, yeni sezonla birlikte gelen bir item var. Enchanted Rims Shadow Flame Crest ve Enchanted Aspect Shadow Flame Crest diye. Şimdi bunların farkı, bunların farkı, e, gene üstüne baktığınız zaman gösteriyor. Bu dört yüz yirmi dört dört yüz otuz yedi aralığı. Bu ise dört yüz otuz dört dört yüz kırk yedi aralığı için lazım olan. Bunların farkı ise şöyle göstereyim. Şimdi diğerini de hemen açalım.
Hı. Şuradan fav-, favorilere koyalım. Bunların farkı istediği crest farklı bunların. Şimdi dun-, yeni dungeon sisteminde şöyle oluyor. S-, yanlış hatırlamıyorsam sıfır artı sıfır artı beş arası bu mavi olan düşüyor. Artı beş artı on arası şu kırmızı olan, artı on artı on beş arası bu, bu işte hani asıl craftlatmak için şu an burada baktığımız, e, şeyi craftlamak için gereken crest düşüyor. Ondan sonra da artı on altı sonrası hep aynı aspect crest düşüyor. Bunların farkı dediğim gibi. Bunları craftlatırken Wyrm, bu Enchanted Wyrm's Shadow Flame Crest, yani dört yüz yirmi dört dört yüz otuz yedi level aralığı için sizden üç tane crest istiyor. Hani şimdi dungeon'dan bunlar düşüyor. Her başarılı in time dungeon için on iki tane düşüyor. Bunlardan otuz altı tane, ay şey otuz altı tane demişim. kırk beş tane biriktiriyorsunuz. Sonra crest'e çeviriyorsunuz. Crest'e çevirdikten sonra da burada craft için kullanıyorsunuz. Şimdi diyelim ki ben dört yüz kırk yedi craftlatmak istiyorum. O zaman da aspect gerekiyor size. Bu sefer üç tane değil dört tane gerekiyor. Geliyorsunuz. Bunları biriktirdikten sonra gene Auction House'dan malzemelerinizi alıyorsunuz. Buraya gelip işte bunu public order'dan yapabilirsiniz. Çünkü bunun kalite diye bir özelliği yok yani. Herkes aynı şeyi craftlayacak. Bu yüzden özel birisine yollamanıza gerek yok. Malzemelerinizi koyarsınız. Buraya da işte, e, craftlayan kişiye vereceğiniz parayı koyarsınız. beş yüz gold'a falan yapıyorlar. Yani iki yüz üç yüz gold'a falan da yaparlar. Burada malzemelerin hepsini koyduktan sonra. Diyelim ki bunu veya sizin daha item level'ınız düşük, dört yüz kırk yedi craftlayamıyorsunuz. Bunu craftlattınız. Tekrar bizim asıl yaptırmak istediğimiz item'a geliyoruz geri. Bunu buraya koyuyorsunuz. Spark'la birlikte koyunca bu beşinci kalitesi dört yüz kırk yedi item level olarak çıkacak. Şimdi craftlamanın bir iki olayı daha var. Burada gördüğünüz gibi şimdi item'a buradan baktığınız zaman belli bir stat göstermiyor size. Random stat diyor. Yani bu Mastery Haste'de çıkabilir, Crit Versa'da çıkabilir. Tamamıyla rastgele yani. Bunu belirlemek içinse şurada şöyle Draconic, Missive of the Fireflash, Peerless, Fever Flare falan burada çeşitleri var. Artık sizin karakteriniz, eee, karakterinizin öncelikli statları neyse, sizin hangi statlarınızı yükseltmek istiyorsanız ona göre. Bunlar da bu arada Auction House'tan alınabiliyor.
Diyelim ki ben şu an mesela Haste Mastery kullanıyorum. Gidiyorum Fever Flare'ı alıyorum, buraya koyuyorum. Bu random stat olarak çıkmıyor da kesinlikle Haste Mastery olarak çıkıyor. Bunu da ayarladınız. Şimdi burada böyle bir sekme var. Bu sekme şöyle diyeyim. Bu sekmedeki malzemeler, itemlar sizin iteminize pasif özellik olarak geliyor. Bunlar gayet, bazıları gayet güzel pasif özellikler bu arada. Çok aktif kullanılan. Özellikle şu Shadow Flame Tempered Armor Patch. Ben, e, iki tane item'ımda kullanıyorum. İkisinin hasarı stackleniyor. Hani bu yani tam olarak sayısını bilmiyorum. Bakabilir miyiz? Ba- bakamazmışız. Bakayım. Hay Allah, dungeon'da şeyimiz yok sanırsam. Yani bütün dungeon boyunca ama altı yedi milyon ekstra hasar vurmamı sağlıyor bu benim. Bu Shadow Flame Tempered Patch. Sadece tabi bundan ibaret değil. Gördüğünüz gibi burada farklı özellikleri de olan itemlar var. Yani bunların hepsi tabi class'tan class'a değişecek şekilde kullanılıyor diye biliyorum ben. Ama en aktif kullanılan, yani her class için kullanılabilecek olanlar bu Shadow Flame Tempered Armor Patch ve bir tane daha vardı. Aha bu. Aynen. Alchemical Flavor Pocket. Bu şimdi siz yemek yiyorsunuz ya, benim üstümde var. Yemek yiyorsunuz. Yemek size buff veriyor. Bir saat boyunca kalıyor bu üstünüzde. Ama şöyle bir sıkıntı var. Öldüğünüz zaman tekrar yemek yemeniz gerekiyor. Çünkü buff üstünüzden siliniyor. Bu item'a eklettiğiniz şey gördüğünüz gibi yüzde yüz süresini artırıyor. Yani iki saat yapıyor süresini ve öldüğünüz zaman sizin bu üstünüzden bu efekt gitmiyor. Kalmaya devam ediyor. Yani tekrar tekrar yemek yemenize gerek kalmıyor böylece. Yani bu ikisi de gerçekten çok, e, güçlü eklentiler diyeyim. Ama tabii ben diğerlerine çok bakmadım. Hani çok bir fikrim yok hangi klasta neler kullanılıyor vesaire. Bu konuda pek bir fikrim yok. Burada dördüncü bir sekme var. Bu da P V P oynayanlar için aslında bizim şurada koyduğumuz Enchanted Crest'lerden hiçbir farkı yok. Bunları da gidip craftlatıyorsunuz diye biliyorum. Gene aynı bu şekilde Craft Order'dan hatta bakalım. Ben hiç, e, P V P oynamadığım için bir fikrim yok ama sizlerle beraber bakalım. Trophy of... Trophy değil miydi ya? Allah Allah.
Buradan craftlatılmıyor herhalde. Crest of Honor. Bu galiba şeyden de düşüyor olabilir. Düşüyor değil. Şimdi gene emin değilim bu konuda. Bu, hani bunun için ayrı bir araştırma yapmanızı öneririm. Yüksek ihtimal P V P oynadığınız zaman size habire honor düşüyor olması lazım. Nerede honor bakayım? Ha, şurada. Size honor düşüyor. Bu honorlarla aynen, hatta burada da gösteriyor, s-, e, yazıyormuş. İşte P V P ekipmanı almanıza işe yarıyor diye. Onlarla yüksek ihtimal şurada bir vendor'u var onun. Şurada dummy'lerin olduğu, training dummy'lerin olduğu yerde, hatta göstereyim bakalım beraber. Heh, burada gördüğünüz şeyler. Bunlar hepsi P V P vendor'u diye geçiyor. Bakalım bunda yokmuş. Çok merak ettim. Aynen burada. Tamamdır. Bak. Gördüğünüz gibi. Neyle alınıyor? Honor'la alınıyor. Birkaç defa, e, P V P maçına girdikten sonra bu zaten birikiyor. Çok kolay biriken bir şey. Yani bende iki bin beş yüz var. Belki yirmi maç ya girmişimdir ya girmemişimdir. Maçlar da bu arada yani bir dakika falan sürüyor ta-, her maç. Honor'unuzu biriktirirsiniz. Gelirsiniz buradan. Alırsınız. Bakayım. Bu, bu daha iyi galiba. Bu aynen Conquest'le alınıyor. Bu Conquest'le alınanlar daha iyi sanırsam. Bu kadar. Ee, hani craft sekmesinde yapabileceğiniz her şey, silahınıza ekleyebileceğiniz her şey bu kadar. Şimdi benim önemli kısım dediğim kısma geldik. Şimdi burada biz bunu dört yüz kırk yedi item level craftlatmak için şurada Enchanted Crest craftlattık ya, dedim ben size. Bunu public order'a koyun, craftlasınlar. Neden dedim? Çünkü bunun kalitesi yok abi. Herkes aynı şeyi çıkartıyor. Yani üstünde bunun tarifi olan malzemeleri alan bir adam. Yani hepsi aynı item'ı çıkartıyor. Ama bizim giydiğimiz item'lara geldiği zaman bir kalite muhabbeti var. Gördüğünüz gibi ikinci kalite, üçüncü kalite, dördüncü kalite, beşinci kalite. Bu yüzden size burada şey yazıyor. dört yüz otuz dört dört yüz kırk yedi aralığı yazıyor. Bu sizin craftlattığınız kişiye bağlı. Adam eğer ki Blacksmith'ini, e, geliştirdiyse dört yüz kırk yedi craftlayabilir. Ama geliştirmediyse bu dört yüz otuz dört de gelebilir size. Şimdi bu yüzden bu itemları craftlatırken public order'a koymanızı önermiyorum. Ya tanıdığınız varsa personal order'dan ya da guild'inizde varsa guild order'dan. Şimdi diyelim ki hiç tanıdığınız yok. Sol aşağıda chat'imiz akıyor abi. Chat'te gördüğünüz gibi bir ton e, craftçı. Her meslekten bu arada, yani her meslekten illaki oluyor. Şu an booster'lar çok ama ha gördüğünüz gibi bak Blacksmithing yazmış. dört yüz kırk yediyi özellikle ş-, göstermiş. All weapons, all armor demiş. Siz bakarsınız. Ee, şimdi bir dakika, adamı kaybettik. Mesela Jewel Crafting diyelim. Sizin item'ın onda Chaos Reigns diye biri varmış burada. Bu arada benim tanıdığım, hani eğer ki craftlatmak isterseniz craftlatabilirsiniz. Güvenilir birisi. Geliyorsunuz. Buradan t-, üst, isminin üstüne tıkladığınız zaman direkt size Whisper şeyi açılıyor. Buradan yazıyorsun işte, merhaba ben şunu şunu craftlatmak istiyorum. Hani o da size diyor ki ben on K'ya craftlarım. Hani on K verirsen yüzde kırk yedi beşinci kalite çıkma ihtimali var. Bu değişiyor bu arada. Craftlayan kişiden kişiye değişiyor. Ya da diyor on beş K verirsen ben bunu yüzde yüz beşinci kalite craftlarım. Yani değişiyor. Ama asıl olay buradan chatten bakacaksınız. Sizin artık hangi mesleğe ihtiyacınız varsa craftlatmak istediğiniz şeyin. Geliyorsunuz buradan seçiyorsunuz abi chatten. Bu birazcık sinir bozucu olabiliyor chat aktığı için. Diyelim ki bu adamı craftlatmak istediniz. Tak tıkladınız, Whisper'dan yazdınız. İşte genellikle yabancılar oluyor. Hi, e, I want to craft this item falan fişman, öyle devam edersiniz yani. Craftlatmak istediğiniz item'ı bizzat göstermek isterseniz de bakın chat'i açtım. Tamam mı? Diyelim ki diyelim ki Blacksmith. Tıkladım şurada. Ay Blacksmith ya. İsmine tıklayacaksınız bu arada. İsmine tıkladınız. Buradan craftlamak istediğiniz item'a geliyorsunuz. Shift sol tık atıyorsunuz. Tak ismini direkt yapıştırıyor şeye. İşte I want to craft this yazarsınız. Shift sol tık atarsınız. İ-, itemin direkt ismini atar oraya. Sonra adamla konuşursunuz işte. Adam der ben şu kadara craftlıyorum, bu kadara craftlıyorum diye.
Ee, bu konuda dikkat edilebilecek şeyler bu kadar. Eğer ki çok şey değilseniz, hani böyle çok yüksek keylere girmiyorsanız, yani artı yirmi, artı yirmi üstü falan girmiyorsanız şu embellishment olayı birazcık ekstra, yani şey, tabii güzel paranız varsa yaptırabilirsiniz ama çok zorunlu bir şey değil, birazcık pahalı yaptırması. Ama şu ikisini kesinlikle yapıyorsunuz. Bunları kesinlikle craftlatıyorsunuz. Dediğim gibi bunları craftlatmak için crest gerekiyor. Ee, aspect craftlatmak için dört tane crest gerekiyor. Rim crest craftlatmak içinse üç tane crest gerekiyor. Bu kadar. Dediğim gibi dört yüz kırk yedi olsun veya dört yüz otuz yedi olsun diye bunları ve kendi statlarınızı belirlemeyi asla unutmayın. Çünkü bu random stat olayında hiç belli olmuyor. Tekrar tekrar craftlatmak zorunda kalırsınız. Bahsedeceklerim bu kadar. Eğer ki yardımcı olabildiysem ne mutlu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.